Herkese merhaba, mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Geçen hafta çok yorucu bir haftaydı gerçekten. O Trump'ın kararlarıyla hepimizin başı döndü. Yeni kararları var, onlara da bakacağız ama Merkez Bankası Perşembe günü, bizim Merkez Bankamız Perşembe günü faiz kararını açıklayacak. Peki Merkez Bankası bir sürpriz yapar mı? Ona bakacağız. Diğer taraftan altın yeni haftaya rekorla başladı. Yıl sonu 3000 dolarlar konuşuluyordu ki 3232 doları gördü altının onsu. Gram altında 3950 lira seviyesinde işlem görüyor yayın yaptığımız dakikalarda. Yıl sonu beklentileri de 3700-3800 dolara kadar yükselmiş görünüyor. Tabii sadece bunlar değil, bunun dışında daha konuşacak pek çok şeyimiz var. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Teşekkür ederim. Aslında konuşulacak çok konu var ama herhalde en fazla merak edilenlerden birisi de Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı. Bu 19 Mart sonrası finansal piyasalarda yaşadığımız sarsıntının ardından ara toplantıyla borç verme faizini yükseltmişti Merkez Bankası. Şimdi bu haftada Nisan faiz kararını açıklayacak. Çoğunluk pas geçeceği de birleşiyor fakat az sayıda ekonomiste bir 350 baz puan bir arttırım tahmininde de bulunuyor. Siz ne diyeceksiniz? Merkez Bankası bir sürpriz yapar mı?
Şimdi Ebru Hanım, bu politika faiz dediğimiz Merkez Bankası'nın Perşembe günü karar vereceği bu faiz oranı, borç verme faiz oranı, haftalık borç verme faiz oranının bir geçerliliği yok şu an.
Hı hı.
Hiçbir <laughs> anlamı yok. Artıracak hiçbir anlamı yok. Niye anlamı yok? Zaten fiili şu an faizler %50 ve üzerinde.
Evet.
Mevduatlar bile %50'ye ulaşmışken mevduat faizlerinin Merkez Bankası'nın 42,5'luk politika faizinin bir anlamı yok. Mantığı yok çünkü şu an kullanılmıyor. Kendi kendine Merkez Bankası etkisizleştirdiği yanlış politikalarından dolayı. Bu faiz politikasını etkisizleştirdiği Merkez Bankası neyi baz alacak? Neyi ne şekilde yürüyecek belli değil. Şimdi 42,5 faiz. Millet 40-50 verirken sen 42,5'ta kime ne vereceksin? Verebilecek misin? 50 ile para topla, 42,5'ta ver. Hadi bakalım. <laughs> Mantığı yok. Dolayısıyla şimdi bazı şeylerde işte Goldman Sachs Bank demiş ki 500 puan artırır. İşte 5 puan 42,5 47,5'a çıkartır demiş. Bank of America 37 işte 35,5 36'ya çıkarır demiş. 350 baz puan artırır demiş. Artırımı bence artırmayacak, hiç dokunmayacak. Bence mantık olarak zaten fiili olarak uyguladığı faiz yukarıda. Bir tek adını koymuyor.
Hı hı.
Ben faiz arttırdım demiyor. Zaten faiz arttırdı da ben faiz arttırdım ya arkadaşlar demiyor. Fiilen zaten arttırdı. Dolayısıyla kendi borç verme faizi de etkisizleştirdiğini daha önceki programda anlatmış. Dolayısıyla Merkez Bankası ben 42,5 düzeyi bozacak kanısında değilim.
Yani artırsa ne olur? Artırsa hiçbir şey olmaz. Zaten arttırmış. Ama düşürmesi mümkün değil.
Evet.
Düşürme ihtimali sıfır. Sıfırdan bile az yani. <laughs> Düşün zaman şu an yani dünya başına yıkılır. Kıyamet kopar. Onun için faiz düşürme ihtimalleri yok. Artırma ihtimalleri çekebilirler yukarı. Bir yandan var mı yok. Zaten fiili çekmiş durumda. Ya biz bunu fiilen şuraya çıkarttık diyebilir.
Hı hı.
O olabilir ama şu an 42, ben 42,5'taki olaya hiç dokunmayacakları kanısındayım bu hafta. Tamam, çünkü enflasyon çok istedikleri gibi gelmeyecek. TÜİ'ye rağmen gelmeyecek. Çünkü fiyat artışları bu hafta bayağı bir yüksekti. Cumartesi ben hafta sonu pazara çarşıya gittim. Özellikle gıda fiyatlarında müthiş bir artış var. Müthiş bir artış var. Yani şöyle söyleyeyim size, işte bezelyeydi, taze fasulye, benzeri ürünler 150 liradan başlıyor. Bu halk pazarı bakın, semt pazarları var ya, haftanın belli günü semtlerde kurulan, İstanbul semtlerinde kurulan pazarlar. Burada daha çok dar gelirlerin olduğu yerlerde kuruluyor işte. Bakırköy bir mahallesine kuruluyor. İstanbul, Türkiye'nin en büyük pazarlarından bir tanesi orası. İşte haftada 3 gün kuruluyor. İşte ben cumartesi günü hani bir dolaşım çarşısı var. Ne var ne yok diye böyle rakamlar uçmuş.
Evet.
Yani uçmuş yani böyle kim neye göre ne ölçüyor bilmem. Anlatabiliyor muyum? Ama pazar felaket durumda. Dolayısıyla enflasyon çok istedikleri gibi çarpıp bölüp ne yaparlarsa yapsınlar, enflasyonun bu ay 5'in altında gelmesi yalan olur. Çok açık. İşte akaryakıtta şunu yaptık, bunu yaptık, indirim falan hiç bağlamıyor çünkü fiyat da uçmuş. İki, bir de don vurdu şimdi bütün Türkiye'yi. İstanbul harici bütün Türkiye'yi don vurdu.
Evet.
Bir de güney hariç. Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve Kuzey Anadolu'yu bu don vurdu.
<unintelligible>
Oralardan gelecek fiyat artışı önümüzdeki günlerde tekrar her şeyi yukarı atacağı için enflasyon hedefini yıl sonunda üst limit olan Merkez Bankası bir range koyuyor ya, işte diyor ki 25 ile 30 arasında.
Hı hı.
O range üst limiti çok aşacak kanısındayım. Zaten aşacaktı. Şimdi çok fazla aşacak kanısındayım. Dolayısıyla o 130'luk yıl sonu enflasyon rakamı falan tutmaz. Bunu unutun yani. Mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla Merkez Bankası faizlerde çok bir şey yapacak kanısında değilim. Zaten fiiliyatta artırmış durumda fiili olarak. Adını koymadı. Adını koyar mı? Bunu hep beraber göreceğiz ama adını koymasının bir anlamı yok. Faizler zaten yukarıda.
Evet. Peki o zaman biraz daha keyifli bir konuya gelelim, altına geçelim isterseniz. Çünkü yatırımcısını ciddi kazandırıyor. Fiyat öngörüleri de sürekli yukarı yönlü revize ediliyor. Başta da söyledim. Goldman Sachs 3700 dolara yükseltti beklentisini. 3000 dolar bekleniyordu yıl sonunda, 3232'yi gördü doların, altının onsu, özür dilerim. Gram altında hemen hemen 4000 lira oldu içeride.
Evet.
Şimdi değerli iktisatçı, eski hazine müsteşarımız Mahfi Eğilmez'in bugün çok güzel bir yazısı var. Herkesin okumasını tavsiye ederim. Neden altın nereden nereye geldi şeklinde. Çok güzel bir yazı. Şimdi bakın, dünyanın belirsizlikleri giderek artıyor. Belirsizlik arttığı sürece altın fiyatları dünyada yükselecek. Bu belirsizliklerin artacağını biz 4-3 senedir, 3,5 senedir söylüyoruz. Çünkü gelişmeler o yönde. Gelen liderler hiçbirisi aklı başında hareket etmiyor. Devletlerin müesses nizamları bozuldu. Amerika'nın da, Türkiye'nin de, başka ülkelerin de müesses nizamları bozuldu. Yönetim sistemleri değişti fark ettirilmeden halka. Dolayısıyla bu belirsizlikler arttığı için ve kişilere kaldığı için şeyler, politikalar, ekonomilere güven sarsıldı. Bu güven sarsılması da altına talebi arttırdı. Artıracak diyorduk, arttırdı. Şimdi Amerika'da Türkiye'deki gibi Amerika'nın müesses nizamının bozulduğunu gösteriyor.
Evet.
Trump'ın ekonomi politikaları, Trump'ın savunma politikaları, Trump bunu yaptı, şunu yaptı. Şimdi bakıyorsun az önce Alman Ekonomi Bakanı bir açıklama yaptı. Diyor ki bu karmaşa içerisinde diyor Almanya ekonomisinin toparlanması ve Almanya ihracatının toparlanması mümkün değil diyor. Dünyanın en büyük sanayi devidir Almanya.
Hı hı.
Yani üreten, cari fazla veren, dış ticaret fazlası veren ender ülkelerden biridir. Japonya, işte Almanya vesaire. Şimdi onun ekonomiden sorumlu bakanı ne diyor? Almanya'nın bu kargaşa içerisinde cari fazla vermesi, dış ticaret fazla vermesi mümkün değil diyor. Kargaşanın daha uzun süre devam edeceğini söylüyor. Çok önemli. İki, bir saçmalık daha oldu hafta sonu. Çok enteresan. Amerika Çin'e biliyorsunuz %140 civarı bir vergiye, %34 galiba, 34 civarı vergiye çıktı.
Bunu %75'e çıkardı.
İşte artık anlamı yok. Anlamsızlaştı zaten. Çin Dış Ticaret Bakanı şurada artık dedi vergi şeyler bundan anlamsız hale geldi. Almıyorsan almazsın dedi. Ben de satmıyorsan satmam dedi. Ben de senden almam dedi. Bir yere geldi iş. Tamam mı? Ondan sonra bir yumuşama. Çinli heyetlerle Amerikalılar bir görüşme yaptı. Dediler ki ya işte cep telefonu ve diğer elektronik eşyaları biz bunu sıfırlayalım. Yani anlaşıldı. Aradan bir gün geçti. Pazar günü apayrı bir açıklama geldi. Trump dedi ki yok dedi ya ben de sıfırlamıyorum dedi. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya, anlatabiliyor muyum? Ülkeler arasında önce anlaşma yapalım. Tamam her şeyi kabul edip sonra anlaşamam. Sonra dedi ki ben de güvenlik yarı iletkenlerine, milli güvenlik yarı iletkenlerine de belki düşünebilirim, onun için çalışıyoruz dedi. Şimdi her şey darmadağın. Anlatabiliyor muyum? Bir saat sonra konuştun, bir saat sonra güvenemiyorsun. Ne alınan karara güvenebiliyorsun, ne ağızdan çıkan söze <laughs> güvenebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? O kadar tuhaf şeyler ki bu ortamda altın çıkmayacak da ne olacak? İnsanlar tek tutunacağı dal dünyada altın. Şimdi Türkiye'ye dönüyorsun. Türkiye garip bir yer.
Türkiye'nin istikrar endeksi daha da kötü. Niye? Çünkü bir de içsel nedenleri var. Yani şu an Türkiye'de kimin ne karar aldığı, niye karar aldığı belli değil. Şimdi şuraya geldi. Sayın Ekonomi Bakanı söyledi, hiçbir şey çıkmıyor. Merkez Bankası söyledi, hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey doğru değil. Peki nasıl yürüyeceğiz o zaman? O zaman ne oluyor? İnsanlar daha fazla altına gidiyor. Herkes altına gidiyor şimdi. Haklılar mı? Haklılar. Senin kısıtlama koyman insanların altına yatırım yapmayacağı anlamına gelmiyor. İstediğin kadar kısıtlama koy. Ne oluyor şimdi? Gayri resmi para transferleri yapıp karşılığında altın geliyor. Kaçak. Hadi yakala bakalım şimdi. Ya niye bunu yapıyorsun? Belki o rezervler senin rezervinde duracak. Daha yüksek görünecekti. Şimdi masa altına attın ama o rezervleri. Yani o kadar zor, o kadar garip şeyler oluyor ki anlaşılır gibi değil. Ya bir şeyi ya halka bir şeyleri anlatmaktan niye bu korkuyorlar? Doğruları söylemekten niye bu kadar korkuyorlar? Anlaşılır gibi değil. Gerçekten anlamıyorum. Bu ortamda da herkes altına gider ya. Kimse kusura bakmasın. Herkes altına, başka bir şey demiyor. Hadi engelleyin o zaman. Engellemezsiniz.
Evet. Herkes altına gidiyor. O zaman bugünü de böyle kapatalım.
Evet.
<laughs> Teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize bize vakit ayırdıkları için.
Evet.
Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.